Kadınlar öldürülüyor. Memlekette her türlü ahlaksızlık diz boyu almış gitmiş. Cumhuriyet Halk Partisi yükseliyor. AKP çöküyor. İşte bu çöküşe çözüm üretemeyen AKP maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmeye, parçalamaya çalışıyor. Kara İsmail bile CHP Genel Başkanı'na saldırarak prim yapıyor. Kara İsmail, sen bakansan o zaman Trabzon'dan sesleniyorum sana. Fındık 195 lira. Maliyet 185 lira. Yüreğin varsa yiğitsen çık Erdoğan'a, bu maliyetlerle bu fındık nasıl toplanır, bu üretici ne kazanır diye sor. Kara İsmail, madem sen bu kadar bakanlık yaptın, siyasetçisin. Gel Trabzon'da sokakta beraber gezelim. Özgür Özel'e delikanlılık yapana kadar gel pazarı birlikte gezelim. Gel sokağa birlikte çıkalım. Bak bakalım 16 bin lirayla emekli geçinebiliyor mu? 22 bin lirayla asgari ücretli geçinebiliyor mu? Trabzon'un gençleri ne halde, gel beraber bakalım. Uyuşturucu bataklığına saplandılar. Kadınlarımız, kızlarımız, çocuklarımız gelecekten umutsuz hale geldiler. Kadınlar öldürülüyor. Memlekette her türlü ahlaksızlık diz boyu almış gitmiş. Öyle bir hale getirmişsiniz ki ülkeyi. Dün Erzincan'da bir din adamı denen soytarı, ahlaksız, namussuz, sapık diyor ki 24 yıl ceza almış çocuğa etmekten Kemalizm bu ülkenin ahlakını bozdu diyor. Bu ülkede çocuğa eden bir tane Kemalist bulamazsınız. Çıksa çıksa sizden. Sen bunları konuşman gerekirken prim yapacak ya, saraydaki abisine yaranacak ya, Özgür Özel'e laf söylüyor. Özgür Özel kadar taş düşsün kafana. Bir de gün gelecek, göreceğiz. Zannediyor ki bu devran hep böyle gidecek. Vallahi de gitmeyecek, billahi de gitmeyecek. Alayı hırsızlığın, soygunun, vurgunun, ihale mafyacılığının hesabını verecekler. Öyle yağma yok. Geleceksin Trabzon'da bir salona oturacaksın, Özgür Özel'e saldıracaksın. Saraydaki abin diyecek ki aferin güzel. Çünkü saraydakinin dili zaten bunlardan farklı değil. Geçen baktım saraydaki diyor ki, bir de saraydakinin tetikçisi var. Ya diyor Özgür Özel'in dili çok bozuk diyor. Bunu diyor sade dile davet ediyorum. Erdoğan da diyor. Erdoğan deyince ben şaşırdım. Ana bunun başına taş mı düştü dedim ya. Adam kibarlıktan, nezaketten bahsediyor. Erdoğan sen önce kendine bir bak ya. Kadınlara sürtük diyen sensin.
Evet.
Şerefsiz, alçak diyen sensin. CHP'lere cibiliyetsiz diyen sensin. Kemal Kılıçdaroğlu'na PKK'lı diyerek videolar hazırlayıp montaj olduğunu söyleyen sensin. Bu ülkenin en büyük iftiracısı, dili bozuk olanı sensin. Geliyorsun sen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na yanındakilerle birlikte saldırarak nezaket dersi vermeye kalkıyor. Böyle yağma yok.